Trendyol Süper Lig'in beşinci haftasında Trabzonspor'u konuk edecek Fenerbahçe, yeni teknik direktörü Domenico Tedesco yönetiminde hazırlıklarına devam etti. Fenerbahçe, Trabzonspor maçının hazırlıklarını yeni teknik direktörü Domenico Tedesco yönetiminde basına açık olarak gerçekleştirdi. Sarı lacivertli takımın başında ilk çalışmasına çıkan Tedesco, idman öncesinde basın mensuplarının yanına gelerek selam verdi. İstanbul'a dün gelen İtalyan teknik adamın maç gününe kadar Can Bartu tesislerinde kalacağı bildirildi. Zamanımız yok, bugün yardımcılarıyla birlikte sağlık kontrollerinden geçen teknik direktör Domenico Tedesco, ardından tesislere gelerek futbolcularla ve kulüp personeliyle ayrı ayrı toplantı yaptı. Oyuncularla bir araya gelen İtalyan çalıştırıcının takıma birlik olacağız, hep birlikte başaracağız. Zaman içinde birbirimizi tanıyacağız ama zamanımız yok. Bunu hemen yapmalıyız. Bir tane sabit ilk on birimiz olmayacak. Bütün kadroyu kullanacağız. Herkese ihtiyacımız var, dedi. Kerem yürüyüş yaptı, ısınma koşularıyla başlayan antrenman topla yapılan istasyon çalışması ve açma germe hareketleriyle devam etti. Sarı lacivertliler, antrenmanın basına kapalı bölümünde ise Trabzonspor maçının taktiği üzerinde durdu. Milli takımdan dönen Kerem Aktürkoğlu, ağrıları olduğu için tedavi programı kapsamında sahada yürüyüş yapıp daha sonra salona geçti. Sakatlıkları bulunan Edson Alvarez, Jhon Duran, Mert Hakan Yandaş ve Nelson Semedo antrenmana katılmadı. Semedo'nun Trabzonspor maçına yetiştirilmeye çalışıldığı öğrenildi. Fenerbahçe-Trabzonspor müsabakası, on dört Eylül Pazar günü saat yirmi sıfır sıfırda Chobani Stadında oynanacak.